İslam'ın şartının dördüncüsü, mübarek Ramazan ayında her gün oruç tutmaktır. Mübarek Ramazan ayında her gün muhakkak oruç tutmalıdır. Olur olmaz sebeplerle bu mühim farzı elden kaçırmamalıdır. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, oruç mü'mini cehennemden koruyan bir kalkandır. Hastalık gibi mecburi bir sebeple oruç tutulmazsa gizli yemeli ve özür bitince hemen kaza etmelidir. Hepimiz onun kuluyuz. Başıboş, sahipsiz değiliz. Sahibimizin emirlerine, yasaklarına göre yaşamalıyız ki azaptan kurtulabilelim. İslamiyete uymayanlar inatçı kul, aksi, asi memur olur ki ceza çekmeleri lazım gelir.